Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde, bu videoda size The First Descendant oyunun Xbox One üzerinde oynanışını göstereceğim. Ve ilk bakış gibi olacak. Yani zaten Steam'de ücretsiz bir şekilde var oyun. Aynı şekilde Xbox One'da da ücretsiz oyun. Ben de denemek istedim. Xbox One üzerinde oynadım oyunu. Bir şöyle bir 15-20 dakika kadar oynadım. Bolca sinematik var oyunda. Yani bu açıdan bayağı bir sinematik koymuşlar yani. İşte oyunu böyle işte dediğimiz şeyleri kabul ediyoruz. Böyle başlıyoruz oyuna. Oyun anladığım kadarıyla bir uzaylı istila oyunu gibi görünüyor. Yapımcı firması Nexon galiba, Nexon. Oyunda bolca sinematik var. İşte bu da onlardan bir tanesi.
I saw everything. The connection between two worlds.
O sinematikle başlıyor.
About a century ago, humans were defeated by the Vulgus,
Bir yüzyıl önce istilacılar, dünya dışı istilacılar
invaders from the other world. Then came the Colossi, who destroyed everything.
dünyayı istila etti falan diyor işte. Colossus diye birisi gelmiş. Yani insanlık daha fazla onlara karşı direnemedi diyor.
Humans resisted until they could no longer. Then they found hope.
Sinematikte oyunla ilgili böyle bilgiler verdiği için ben de sinematikleri kesmedim.
They were gifted the forgotten ancestors' power. Finally, they could fight with newfound strength. But another threat had emerged. Karel, the new leader of the Vulgus.
Algus'ların yeni lideri Karel diyor. Karanlık amaçları diyor.
His dark ambitions are driving both worlds to the brink of collapse.
İşte kötülüğü getirdi diyor. Biz tekrar savaşmalıyız diyor.
We must fight back.
Anlatıcı.
With the ancestors' power bestowed upon us.
Standard, beni duyuyor musun? Seni bekliyorum diye başladı oyun.
Descendant, can you hear me? I've been waiting for you.
Yani sinematik devam ediyor hala. Burada komutanla konuşuyoruz. İşte burada komutan bir şeyler söylüyor. Cesetleri inceleyen birisi var diyor.
According to the investigative core, the Ironheart is in the ruins.
Yani buradalar arasında
The assignment is simple.
Bunny diye bir karakter var. Yani onun korunması gerekiyor diyor.
Bunny will collect it while one of you protects her.
Yani bu görevi kim alacak diyor yani.
So, who is going to take this on?
Ya burada ben bir karakter seçtim. Ortadaki karakteri seçtim. Lepik karakterini seçtim.
Bu şekilde başladım yani.
I'll go.
Gördüğüm kadarıyla aktif skill'leri var.
I just need to blow up everybody except Bunny, right?
Buradaki karakterlerin pasif skill'i var. Belli bir HP, ondan sonra defansı falan pişman. Hani bir sürü şeyleri var kendine göre. Bir de burada sinematik devreye giriyor. Galiba o Bunny dedikleri karakteri bulmaya geldik buraya. Beni bekle diyor.
There's no Iron Heart on that side either.
Sadece burası kaldı.
Then this is the only place left.
Ve devam edelim o zaman diyor da.
Let's get this over with. The architect. So, do you know what the heart looks like?
Bir ses geldi ve o yana doğru ilerliyoruz işte burada.
We'll know when we see it.
Orada biraz öğretici oyunun işte Xbox One
I'll take the lead.
Sounds good.
işte nasıl hareket ederiz falan fişman, biraz onlarla ilgili bilgi veriyor burada.
Whoa! What the heck?
What's going on? All operatives report.
Yani burada biraz bir süre koşmayı şey yapamadım.
We almost died.
Sol analoğa basılı tutarak koşuyoruz.
Damn it! It's the Vulgus!
What? I'll come help.
Yani nişan almak da bence konsol oyunlarında bayağı bir zor oluyor.
No need. I'll take him out, then join you.
Gördüğünüz gibi biraz zorlanıyorum yani böyle nişan almakta. Ama devam ediyoruz işte.
Ugh, glad you're safe.
Me too.
Bunny karakterini takip ederek
But then again, I am me.
No need to brag.
oyuna devam ediyoruz.
Come on, let's keep going. Whoa. What is all this?
Burası artık bir uzay gemisi mi ya da çok bir şey anlamadım ama hani
Huh, there's no way through. This is the only place left. There has to be something here.
There was a hidden space.
gizli bir boşluk diyor. Yani burada bir işte belli yerlere ulaşmamızı istiyor oyun bizden. Oyundaki hareket yöndür. Bunları öğretmek için.
Yani ben burada bir süre kancayı anlayamamıştım. Yani oyunda kanca varmış. Ben oraya nasıl gideriz diye düşündüm açıkçası bir süre. Ama onu sonradan fark ettim. Hatta birkaç kere düştüm, o kısımları kestim.
Believe in yourself.
Daha sonra burada olayı anladığım gibi bir şekilde çıktık yukarı doğru. Yani oyun açıkçası merak uyandırıyor. Yani bu yönü bence Xbox One'da da iyi optimize etmişler oyunu. Hani böyle bir akıcı yani oyun. Öyle bir kasma donma olmadı oyunda fazla. Yani hiç olmadı daha doğrusu. Evet, burada da <coughs> bizi karşılayan bir guide, öğretici diye bir
You're finally here. This is a space where your takes physical form.
bayanla karşılaşıyoruz burada.
I have been waiting for you since the beginning.
Yani bu karakter de tam olarak nerede olduğunu bilmiyor yani.
I am your guide. I was created to help humanity descend.
O da bir şeyler anlamaya çalışıyor. Başlangıçtan beri seni bekliyorum diyor.
The hell?
Ben senin işte öğreticinim gibisinden.
What just happened? Who was that?
Bunny, did you see the guide too?
Yeah, I saw it. It took me to a weird place. Hold on. It's the Vulgus. They found their way here.
Sinematikler yine buraya devam ediyor. Yani çok fazla sinematik var oyunda.
Let's get out of here.
İlk başta öyle
Hurry!
I seriously have no idea what's going on.
yani en azından.
Target secured. I'm moving out. You need to stay alive. We have a lot to talk about.
No, don't worry about me.
Bu yaratıklar da Vulgus diye geçiyor işte.
The Vulgus attacked.
What's that sound?
I have synchronized with your consciousness. Focus on the heart. It must not be captured.
Nişan almak oyunda bayağı bir zor. Buradan yukarı doğru çıkıyoruz işte. İncelemeyi burada bitirdim arkadaşlar. Yani şimdi en azından bir ilk bakış Xbox One'da oynayacak kişiler için bir inceleme olmuş oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.